Güney, geldin mi oğlum?
Yok anne, yoldayım, biraz sonra geleceğim. <laughs> Geldim, görmüyor musun? Ne oldu, bir heyecan yaptın sen?
Yo, heyecan değil de sen ne yaptın bugün? Songül'ü gördün mü?
Gördüm. Ne oldu ki?
Hiç.
Hiç mi? Bir şey olmuş anne belli ki. Ne oldu söylesene.
Bak oğlum, bu Songül sana yalan yanlış şeyler anlatırsa sakın inanma, tamam mı?
Ne anlatacaktı ki Songül bana? Sen Songül'le mi konuştun?
Yo.
Yok deme anne, bir şeyler olmuş. Ne oldu?
Oğlum yok dedim ya. Aa sen açsındır. Hadi sana bir şeyler hazırlasınlar. Hı?
Aç falan değilim.
Oğlum nereye? Güney.
Ev gibi.